Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de güzel bir yemek yapacağız. Burada bir tane güzel bir ördeğimiz var. Bütün şekilde güzelce temizledik. Ve tenceremize aldık. Şu şekilde güzel bir ördeğimiz var. Kendimiz kestik, temizledik. Biraz tüylerinin yolması zor olduğu için derisini yüzdük. Bu şekilde hazırladık ördeğimizi. İç pilavlı ördek yapacağız. İç pilav eşliğinde önce tenceremize ördeğimizi aldık. Bunu güzel bir şekilde haşlayacağız. Daha sonra fırında iç pilavıyla birlikte devam edeceğiz. Tabii iç pilav için işte içinde çıkan sakatatları ciğer, yürek ve taşlığı var. Bunları da iç pilavda kullanacağız. Şimdi dilerseniz tenceremize suyunu dolduralım. Ördeğimizi haşlamaya bırakalım. Suyu pilavda gene kullanacağız. Evet, tenceremize suyumuzu da ilave ettik. Ördeğimizi ocağımıza aldık. Ateşte yavaş yavaş haşlansın. İç pilav malzemelerinde iç pilav hazırlığına başladığımızda onları da ayrıca sayacağız. Hep birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, ördeğimizi haşladık. Üzerine derisi olmadığı için biraz etleri dağılmaya başladı. Sert olmasın diye iyice haşladık. Şimdi iç pilavımız için gerekli malzemeleri hazırladık. İşte 3 bardak pirincimiz var. Fıstığımız var, çam fıstığımız var, kuş üzümümüz var, soğanımız var. Sakatatlarımız var. Ördeğimizin işte ciğeri, taşlığı var. Bunları kullanacağız. Bir de baharat olarak da karabiber, tuz, zerdeçal ve yeni bahar kullanacağız. Öncelikle bir miktar soğan doğruyoruz tenceremize. Soğanın hepsini doğramayacağız. Az bir miktar kullanacağız. Yani biraz daha lezzet katıyor. Böyle soğanlı yapıyorum ben. Daha önce tavuk kapamada da bu şekilde yapmıştım. Gayet lezzet veriyor. Tenceremize bir miktar da yağ koyduk. Şimdi soğanlarımızı ocakla buluşturuyoruz. Evet, soğanlarımızı ocağımıza koyduk. Onlar ölene kadar biz de bu şeylerimizi, ciğerlerimizi ve yüreklerimizi küçük küçük doğruyoruz. Bunları da pilavın içine koyacağız.
Soğanlarımız ocakta ölmeye başladı. Bunlarla buluşturacağız biraz sonra. Evet. Şimdi tavamıza ciğerlerimizi de ilave ediyoruz. İç pilavımız için. Bunları da bir miktar kavuracağız soğanlarla birlikte. Evet, ciğerlerimiz de biraz kavrulduktan sonra ocağımızın altını kıstık. Pirincimizi ilave ediyoruz. Evet, 3 bardak pirincimizi de koyduk. Pirincimizi de böyle bir miktar çevireceğiz. Daha sonra çam fıstığımızı da ilave edelim. Kuş üzümlerimizi atalım. Bir daha karıştıralım şöyle. Şimdi de baharatlarımızı atalım. Tuzumuz var, karabiberimiz var. Yeni baharımız var. Bir de zerdeçalımız var. Zerdeçalı atıyorum. Güzel bir renk veriyor pilava. Evet arkadaşlar, buna şimdi bir kepçe ne koyacağız? Haşladığımız ördeğin suyundan ilave edeceğiz. Çünkü bir miktar burada pirinçlerimiz kabaracak tam pilav olmadan. Daha sonra borcamı alıp borcamda üzerine de ördeğimizi koyup fırında devam edeceğiz. Evet. Ördeğimizin suyundan pilavımıza döküyoruz. Şöyle bir tekrar karıştıralım.
Baharatları, her şey birbirine güzelce karışsın diye karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Evet, pilavımız suyunu çekti. Şimdi borcama koyacağız. Ondan sonra fırında devam edeceğiz. Evet, pilavımızı alalım. Borcama alıyoruz. Bunları sıyıralım. Evet arkadaşlar, pilavımızı koyduk. Şöyle dumanları çıkıyor üzerinden. Şimdi bunun üzerine ördeğimizi koyacağız. Oyunu alalım. Bu şekilde ördeğimizi de üstüne koyduk. Su ilave edeceğiz. Daha sonra fırına vereceğiz. Tabi üzerine ördeğimizin yağlayacağız. Biraz sos yapalım. Sosla yağ ile yağlayacağız. Kuru olmasın diye. Çünkü derisini yüzdüğümüz için bu şekilde kuruyabilir. Evet, suyunu da koyduk. Haşladığımız ördek suyundan koyduk pilavımızın içine. Şimdi bu şekilde fırına vereceğiz. Ördeğimizi hazırladık. Pilavın içine koyduk. Üstüne de ördeğimizi koyduk. Şöyle bir sos yaptık. Biraz yarım portakal sıkıp içine zeytinyağı döktüm. Bunu şimdi ördeğimizin üzerine sürüyorum. Fırına vermeden önce bunu sürüyoruz. Daha sonra fırına vereceğim. Ara sıra çıkartıp gene tamamıyla kupkuru olmasın diye ara sıra sostan fırça yardımıyla üzerine süreceğiz. Şimdi bu şekilde fırına vereceğiz. 180 derecede kontrollü olarak pilavımız suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet, ördeğimizi pişirdik, servis yaptık. Pişirirken zeytinyağı ve portakal suyunu karıştırarak üzerine sos olarak sürdük. Pilavımız da hazır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun.